Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere tablanın oturuş pozisyonundan bahsedeceğim. Malumunuz birçok vurmalı çalgı Hindistan'da esasen birçok enstrüman yerde oturularak çalınıyor ve performanslar da bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi ben bağdaş kurdum. Genel oturma şekli bu şekilde. Bazen de dizüstü de oturdukları görülür. Siz artık hangisi rahat geliyorsa o şekilde pozisyon alabilirsiniz. Bu şekilde oturmaya Lotus Asana pozisyonunda diyorlar. Dizüstü oturma şekline de Varasana diyorlar ama bizim bildiğimiz aslında bağdaş kurma şekline çok benziyor. Ben sadece onların yarım lotus dediği, yani tek ayağımı, sol ayağımı sağ dizimin üstüne koyarak oturuyorum. Benim için en iyisi. Kendi pozisyonunuzu kendiniz belirleyebilirsiniz. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Karşıdan bakıldığında daga, yani tablanın bas tarafı tamamen bu sol dizimizi kapatsın. Tablanın ufak kısmı, yani tabla dediğimiz kısım ise direkt olarak göğsümüzün hizasında. Karşıdan baktığımızda da şöyle bir karış mesafe olsun dizinizle. Bu tam bir oturma şekli. Tutuş da kol dümdüz böyle geliyor. Diğer kolda, sağ kolda da sanki böyle bir koltuğa oturmuşsunuz gibi. Ben ona böyle söylüyorum. Koltuğa oturmuş böyle kral gibi görünmeli. Pozisyonumuz, temel pozisyonumuz bu. Eller bu şekilde gelmeli. Bu temel duruş şekli. Dik ve asil. Muhakkak sırtınız dik olsun. Sağlıklı bir oturma pozisyonu yaratmış oluyorsunuz kendinize. Burada kısaca hocamla aramızda geçen bir hikayeyi de anlatmak istiyorum. Dedi ki muhakkak spor yap. Çünkü belli bir süre oturarak dizleriniz bu şekilde pratik yapıyorsunuz. İlk gün bana söylediği, buralarda arka tarafta koşabilirsin. Ertesi gün buradan koşarsan iyi olur. Üçüncü gün gördü spor yapmadığım ve şöyle söylemişti. Gürkan, buradan spor yap, kesinlikle iyi gelecek gibi böyle üzerine basarak söyledi bir emir niteliğinde. Ama daha sonra çok iyi geldiğini hissettim. Çünkü günde 5-6 saat, bazen benim hikayemi bilenler bilir, 10 saati aşan pratikler yapmışımdır. Onlar da çok iyi gelir. Ne olursa olsun pratiğe başlamadan önce muhakkak sporla güne başlayabilirsiniz. Daha sonra da tabla pratiğine başlayabilirsiniz. Şimdi sizlere tablanın vuruş çeşitlerini söyleyeceğim. Biz evvela tablanın vuruşlarına, yani hecelerine bol diyoruz. Bollar cümle haline dönüştüğü zaman parant ismini alıyor. Şimdi tek tek vuruşları inceleyelim sizinle.
Ellerimizi güzelce tablanın üzerine koyalım. Yüzük parmağı siyahinin üzerine gelecek şekilde ayarlayalım. İşaret parmağımızı kinar bölgesinin en dış kısmına vurmaya çalışalım. Buradan çıkacak olan ses kapalı bir ses. Bu şekilde olacak. Tak! Bu vuruşun ismi. İkinci vuruş kinar bölgesinin tam ortasına gelecek şekilde. Bunun ismi ise ta. Daha rezonanslı bir ses. Üçüncü ses kinar bölgesinin iç dış kısmı. Yani alttaki sur derisiyle buluştuğu nokta. O da tam buraya. Bunun ismi de na. Diğer ses siyahi ile surun birleştiği nokta. Bunun ismi tin. Diğer ses ti. Siyahinin hemen üstüne. T, T. İki parmakla tam ortaya. Tet. Bir slap gibi siyahinin tam ortasına. Tun, bütün el kapalı bir şekilde yukarıdan vurulan vuruş. T, avucumuzun tam içiyle vurulan vuruş. R, T, R. R ise işaret ve baş parmağı birleştirdiğimiz zaman siyahinin üstüne koyduğumuz vuruş. T, R. Çutki, yani küçük ki. Kat, K, Gi, Ga. Bu ga sesini doğru rezonansını sağlamak için bileğimizi tam köşeye koyuyoruz ve alttaki meydan dediğimiz deriyi özgür bırakıyoruz. Böyle olunca ses iyi rezonansa girmiş oluyor. Bunu da şu şekilde tarif edebiliriz. Aynı bir kobra yılanı gibi düşmanına saldırmaya hazırlanıyor ve orta parmakla meydan kısmına daganın vuruyor. Pozisyonu avucumuzun içini siyahiye gelecek şekilde ayarlayıp geriye kaldırıp sanki içinde bir top varmış gibi düşünerek de yapabiliriz. Aynen bu şekilde. Hem deriyi özgür bıraktık. Avucumuza bir top aldık diye düşünelim. Ve işaret parmağı, orta parmağı destekleyerek bu vuruşu yaptık. Ga, gi, gi de bu sefer kapalı. Hem baskı uyguluyoruz hem de deriyi kapatıyoruz.
Ki, ka, kat. Peki tablada birlikte vurulan vuruşlar da var. Yani ta sesiyle ga sesini birleştirdiğimiz zaman da, tin sesiyle gi'yi birleştirdiğimiz zaman din. Bakın arasındaki fark şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tabla dili olan bir vurmalı çalgı. İsterseniz İstanbul'da olun, isterseniz Delhi'de, isterseniz New York'ta, isterseniz Ankara'da. Fark etmeksizin iki tablacı bir araya geldiği zaman tabla diliyle anlaşabiliyorlar. Şöyle ki
Bir dahaki videoya görüşmek üzere.